Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Çocuk Hakları ve Hukuku iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Final Soruları. bir. Çocuğun bakımından sorumlu olan kimselere çocuk yetiştirme konusunda, çocuklara da eğitim ve gelişimleriyle ilgili sorunlarının çözümünde yol göstermeye yönelik rehberlik tedbiridir. Tanımı verilen tedbir, çocuklar hakkındaki koruyucu ve destekleyici tedbirlerden hangisidir? A. Eğitim tedbiri. B. Güvenlik tedbiri. C. Danışmanlık tedbiri. D. Sağlık tedbiri. E. Barınma tedbiri. Cevap C. Danışmanlık tedbiri. Danışmanlık tedbirleri, çocukların eğitim ve gelişim süreçlerinde onlara yol göstermek ve sorunlarının çözümünde rehberlik sağlamak amacıyla uygulanır. Bu tedbirler, hem çocuklara hem de bakımından sorumlu kişilere yönelik destekleyici bir rol oynar. İki çocuğa karşı cinsel istismar iddiası söz konusu olduğunda aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. on beş yaşından küçük olan çocuğa karşı gerçekleştirilen cinsel davranış, çocuğun rızasının bulunması halinde çocuğun cinsel istismarı suçunu oluşturmaz. B. on beş yaşından küçük olan çocuğa karşı gerçekleştirilen cinsel davranışa çocuğun rızası varsa, faile verilecek ceza hafifler. C. Çocuğun cinsel istismarı suçunun oluşması için on beş yaşından küçük olan çocuğa karşı cinsel davranışların cebir ve şiddet kullanılarak işlenmesi gerekir. D. on beş yaşını tamamlamış bir çocuğa cebir, şiddet ya da hile ile yapılan cinsel davranış, reşit olmayan ile cinsel ilişki suçunu oluşturur. E. on beş yaşını tamamlamış ve eylemin sonuçlarını anlayabilecek bir çocuğa karşı yapılan cinsel davranış, cebir, tehdit, hile versus yoksa çocuğun cinsel istismarı suçunu oluşturmaz. Cevap E. on beş yaşını tamamlamış ve eylemin sonuçlarını anlayabilecek bir çocuğa karşı yapılan cinsel davranış, cebir, tehdit, hile versus yoksa çocuğun cinsel istismarı suçunu oluşturmaz. Türk Ceza Kanunu'na göre on beş yaşını tamamlamış ancak on sekiz yaşını doldurmamış bir çocuğa karşı cinsel davranışın, o çocuğun eylemin hukuki anlam ve sonuçlarını algılama yeteneği varsa ve cebir, tehdit, hile veya iradeyi etkileyen başka bir neden olmaksızın gerçekleşirse, çocuğun cinsel istismarı suçunu oluşturmaz. Ancak reşit olmayanla cinsel ilişki suçu gündeme gelebilir. on beş yaşından küçük çocukların rızası hukuken geçerli değildir ve her durumda cinsel istismar suçunu oluşturur. üç nokta bir. Ahlak kurallarının yaptırımı manevidir. iki. Kişisel ahlak kurallarının yaptırımı ayıplama ve kınama şeklinde açığa çıkar. üç. Ahlak kuralları, kişisel ahlak kuralları ve toplumsal ahlak kuralları olarak ikiye ayrılır.
Ahlak kurallarının özellikleri ile ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangisi veya hangileri doğrudur? A. bir ve iki. B. Yalnız iki. C. Yalnız bir. D. iki ve üç. E. bir ve üç. Cevap E. bir ve üç. Ahlak kurallarının temel özelliği, yaptırımının manevi olmasıdır. İfade doğru. Ayrıca ahlak kuralları, bireyin kendi iç dünyasına yönelik kişisel ahlak kuralları ve toplumun genel değer yargılarına yönelik toplumsal ahlak kuralları olarak ikiye ayrılır. İfade doğru. Kişisel ahlak kurallarının yaptırımı sadece ayıplama ve kınama ile sınırlı değildir. Vicdan azabı gibi daha geniş içsel yaptırımları da içerir. İfade tam doğru değildir. dört. Aşağıdakilerden hangisi soybağının reddi davasının sonuçlarından değildir? A. Nüfus kütüğünde çocuğun babası olarak annenin bildireceği bir isim yazılır. B. Çocuk ile baba arasındaki soy bağı geçmişe etkili olarak ortadan kalkar. C. Çocuk baba açısından nesepsiz hale gelir. D. Çocuk annesinin hanesine bekarlık soyadı ile kaydedilir. E. Çocuk ile biyolojik baba olan kişi arasında soy bağı kendiliğinden kurulur. Cevap E. Çocuk ile biyolojik baba olan kişi arasında soy bağı kendiliğinden kurulur. Soybağının reddi davası sonucunda çocuk ile mevcut baba arasındaki soy bağı geçmişe etkili olarak ortadan kalkar. Çocuk baba açısından nesepsiz hale gelir ve annesinin hanesine bekarlık soyadı ile kaydedilir. Ancak bu dava sonucunda çocuk ile biyolojik baba arasında soy bağı kendiliğinden kurulmaz. Bunun için ayrı bir tanıma veya babalık davası gibi hukuki süreçlere ihtiyaç vardır. beş. Vesayet ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Vesayet altındaki çocuğun mahkemece ergin kılınması, vesayeti sona erdirir. B. Vesayet altındaki çocuğun başkalarınınca evlat edinilmesiyle vesayet sona erer ve çocuk ergin olur. C. Vesayet altındaki çocuk on sekiz yaşını doldurunca ergin olur ve vesayet sona erer. D. Vesayet altındaki çocuk, vasisinin izniyle evlenirse ergin olur ve vesayet sona erer. E. Vesayet altındaki çocuğun tekrar anne babasının velayeti altına alınması vesayeti sona erdirir. Cevap B. Vesayet altındaki çocuğun başkalarınınca evlat edinilmesiyle vesayet sona erer ve çocuk ergin olur. Vesayet altındaki çocuğun başkalarınca evlat edinilmesiyle vesayet sona erer. Ancak bu durum çocuğun kendiliğinden ergin olmasını sağlamaz. Erginlik durumu, kanuni yaş sınırı veya evlilik gibi diğer şartlara bağlıdır. Bu nedenle çocuğun evlat edinilmesiyle vesayetin sona ermesi doğru olsa da çocuğun hemen ergin olacağı kısmı yanlıştır.
altı. Aşağıdakilerden hangisi evlat edinmenin kişisel sonuçlarından biri değildir? A. Evlat edinilen kişi küçük ise soyadı değişir ve evlat edinenlerin soyadını alır. B. Evlat edinenlerin küçüğe yeni bir isim verebilmesi için küçüğün ayırt etme gücünden yoksun olması gerekir. C. Evlat edinilen kişi ergin ise evlat edinenlerin soyadını almak zorunda değildir. D. Evlat edinme ile birlikte çocuğun bakım, sağlık ve eğitim gibi giderlerini karşılama yükümlülüğü de evlat edinene geçer. E. Evlat edinme sonucunda evlatlık ile evlat edinenler arasında bir soybağı ilişkisi kurulur. Cevap D. Evlat edinme ile birlikte çocuğun bakım, sağlık ve eğitim gibi giderlerini karşılama yükümlülüğü de evlat edinene geçer. Evlat edinme ile birlikte çocuğun bakım, sağlık ve eğitim gibi giderlerini karşılama yükümlülüğünün evlat edinene geçmesi, evlat edinmenin doğal ve hukuki bir sonucudur. Kişisel sonuçlarından ayrı bir madde olarak ifade edilmez. Diğer seçenekler evlat edinmenin soyadı, isim ve soybağı gibi kişisel sonuçlarıdır. yedi. Aşağıda fiil ehliyeti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hak ehliyeti bulunan kişi, kendiliğinden fiil ehliyetini de kazanmış olur. B. Fiil ehliyetine sahip olmak için ayırt etme gücüne sahip olmak gerekir. C. Fiil ehliyetine sahip olabilmek için ergin olmak gerekir. D. Fiil ehliyeti, fiilin hukuki sonuçlarının kişiye aidiyetini sağlar. E. Fiil ehliyetine sahip olmak için kısıtlı olmamak gerekir. Cevap A. Hak ehliyeti bulunan kişi kendiliğinden fiil ehliyetini de kazanmış olur. Hak ehliyeti, bireyin haklara ve borçlara sahip olabilme yeteneğidir ve tam ve sağ doğmakla kazanılır. Ancak fiil ehliyeti, hukuki işlem yapabilme yeteneğidir ve bunun için ayırt etme gücüne sahip olmak, ergin olmak ve kısıtlı olmamak gibi ek şartlar aranır. Dolayısıyla hak ehliyeti olan herkes kendiliğinden fiil ehliyetini kazanmaz. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi velayet ile vesayet arasındaki farklardan biri değildir? A. Velayet hısımlık ilişkisinden doğarken, vesayet mahkeme kararından doğar. B. Velinin velayet altındaki çocuk tarafından azli mümkün değil iken, vasinin mahkemece azledilmesi mümkündür. C. Velayet kural olarak küçükler için iken, vesayet kural olarak erginler içindir. D. Veli temsil yetkisini kullanırken, mahkemeden izin alırken, vasi için böyle bir izne ihtiyaç yoktur. E. Velayetten vazgeçmek mümkün değil iken, vesayetten istifa etmek mümkündür. Cevap D. Veli temsil yetkisini kullanırken, mahkemeden izin alırken, vasi için böyle bir izne ihtiyaç yoktur. Vasi, vesayet altındaki kişiyi temsilen bazı işlemleri yaparken mahkemeden izin almak zorundadır. Veli için bu tür bir genel izin alma zorunluluğu yoktur. Velayet daha geniş bir yetki alanı sunar. Bu nedenle D seçeneği, velayet ve vesayet arasındaki bir farkı yanlış ifade etmektedir.
dokuz. Aşağıdaki nedenlerden hangisi mahkeme kararı ile gerçekleşen kısıtlanma nedenleri arasında yer almaz? A. Savurganlık. B. Alkol bağımlılığı. C. Uyuşturucu madde bağımlılığı. D. Kötü yaşam tarzı. E. Tecrübesizlik. Cevap E. Tecrübesizlik. Türk Medeni Kanunu'na göre mahkeme kararı ile kısıtlanma nedenleri arasında savurganlık, alkol bağımlılığı, uyuşturucu madde bağımlılığı ve kötü yönetim gibi kişinin kendini veya ailesini zarara sokma riskini taşıyan durumlar yer alır. Tecrübesizlik ise hukuki ehliyetin kısıtlanması için bir neden değildir. on Aşağıdaki sürelerden hangisi çocuk işçilerin çalışma sürelerine dahil değildir? A. İşveren tarafından çocuk işçilere verilmesi gereken eğitimlerde geçen süreler. B. İşveren tarafından işyerlerinden başka bir yerde çalıştırılmak üzere gönderilmeleri halinde yolda geçen süreler. C. İşçinin işinde ve her an iş görmeye hazır bir halde bulunmakla beraber çalıştırılmaksızın bekleyerek boş geçirdiği süreler. D. iki saatten fazla ve dört saatten az süren işlerde otuz dakikalık ara dinlenme süresi. E. İşverenin çocuk işçiyi iş yeri dışında gönderdiği kurslar ve toplantılarda geçen süreler. Cevap D. iki saatten fazla ve dört saatten az süren işlerde otuz dakikalık ara dinlenme süresi. İş kanununa göre ara dinlenme süreleri, işçinin dinlenmesi için verilen ve iş görme borcundan muaf olduğu süreler olduğu için çalışma süresine dahil edilmez. Diğer seçeneklerde belirtilen süreler ise genellikle çalışma süresinden sayılır. on bir. Kusur ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kural olarak failin taksir nedeniyle cezalandırılabilmesi için bunun kanunda açıkça belirtilmesi gerekir. B. Kast için hukuka aykırılığı bilmek ve hukuka aykırı sonucu istemek unsurlarından birinin varlığı yeterlidir. C. Ceza hukukuna hakim olan ilke, kusur sorumluluğu ilkesidir. D. Ceza hukukunda yer almayan sorumluluk türlerinden birisi de kusursuz sorumluluktur. E. Kusur sorumluluğu denildiğinde kural olarak kast sorumluluğu akla gelir. Cevap B. Kast için hukuka aykırılığı bilmek ve hukuka aykırı sonucu istemek unsurlarından birinin varlığı yeterlidir. Ceza hukukunda kastın varlığından söz edebilmek için failin hem fiilin hukuka aykırı olduğunu bilmesi hem de hukuka aykırı sonucu istemesi gerekmektedir. Bu iki unsurun birlikte bulunması şarttır. Sadece birinin varlığı yeterli değildir. Bu nedenle B seçeneği yanlıştır. on iki. Kocanın baba sayılabilmesi için çocuğun evlilikten kaç gün sonra doğmuş olması yeterlidir? A. yüz seksen gün. B. iki yüz doksan gün. C. dokuz ay on gün. D. bir gün. E. üç yüz gün. Cevap D. bir gün.
Türk Medeni Kanunu'na göre, evlilik devam ederken veya evliliğin sona ermesinden sonra belirli bir süre içinde doğan çocuk, kocanın çocuğu sayılır. Evlilik içerisinde, çocuğun doğumu için teorik olarak en az bir gün geçmiş olması yeterlidir ki evlilik ilişkisi içerisinde doğmuş kabul edilsin. Ancak hukuki olarak babalık karinesi için evliliğin devam etmesi esas alınır. on üç Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, çocukların çalıştırıldığı iş yerleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini incelemez? A. Çocukların mesleki gelişimleri. B. Çocukların işverene karşı tutumları. C. İş sağlığı ve güvenliği koşulları. D. Çocukların sağlık durumları. E. Çocukların fiziksel gelişimleri. Cevap B. Çocukların işverene karşı tutumları. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, çocuk işçilerin mesleki gelişimlerini, iş sağlığı ve güvenliği koşullarını, sağlık ve fiziksel gelişimlerini denetler ve koruyucu önlemler alır. Ancak, çocukların işverene karşı tutumları gibi subjektif ve kişisel ilişki dinamiklerini doğrudan inceleme görev ve yetkisi bulunmamaktadır. on dört İş Kanunu'na göre zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış ve örgün eğitime devam etmeyen çocukların çalışma süresi günde azami kaç saattir? A. yedi, B. dört, C. iki, D. altı, E. beş. Cevap A. yedi. İş Kanunu'na göre zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış ve örgün eğitime devam etmeyen çocukların günlük çalışma süresi azami yedi saat olarak belirlenmiştir. Bu süre haftalık toplamda otuz beş saati geçemez. on beş. Aşağıdakilerden hangisi nişanlanmanın geçersiz olması sonucunu doğurmaz? A. Taraflar arasında evlatlık ilişkisinin bulunması. B. Tarafların birisinde evlenmeye engel olacak bir akıl hastalığının bulunması. C. Kadının evliliğin sona ermesinden sonraki bekleme süresi içerisindeyken nişanlanması. D. Taraflardan birisinin evli olması. E. Taraflar arasında evlenmeye engel olacak derecede hısımlık ilişkisinin bulunması. Cevap C. Kadının evliliğin sona ermesinden sonraki bekleme süresi içerisindeyken nişanlanması. Nişanlanma, bir evlilik vaadidir ve evlenme engellerinin nişanlanma sırasında da bulunmaması esastır. Evlatlık ilişkisi, evlenmeye engel akıl hastalığı, taraflardan birinin evli olması ve evlenmeye engel hısımlık, nişanlanmanın geçersiz olmasına neden olur. Ancak iddet müddeti, kadının yeni bir evlilik yapmasını engelleyen bir süredir, nişanlanmayı değil. Bu süre içerisinde nişanlanmak, nişanlanmanın kendisini geçersiz kılmaz. Ancak bu nişanlanmanın ardından yapılacak evliliği geçersiz kılabilir.
on altı. Aşağıdakilerden hangisi küçüklerin evlat edinilmesinin genel şartlarından biri değildir? A. Evlat edinilecek kişinin küçük olması. B. Evlat edinenlerin çocuksuz kişiler olması. C. Küçüğün bir yıl süreyle bakılmış ve eğitilmiş olması. D. Evlat edinmenin bir kere yapılabilmesi. E. Küçüğün üstün yararına olması. Cevap B. Evlat edinenlerin çocuksuz kişiler olması. Küçüklerin evlat edinilmesi için genel şartlar arasında evlat edinenlerin çocuksuz olması şartı bulunmamaktadır. Çocuksuz olmaları tercih nedeni olabilir. Ancak yasal bir zorunluluk değildir. Diğer şıklar ise evlat edinmenin temel şartları arasındadır. on yedi. Nişanlanma için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Evlenilmek istenen kişi belirlendikten sonra ona temsilciyle yollanan evlenme teklifi hukuken geçersizdir. B. Nişanlanma yazılı olmasa da bir aile hukuku sözleşmesidir. C. Temsilci aracılığı ile yapılamayacak işlemler arasında nişanlanma işlemi de yer alır. D. Nişanlanma, yüzük takma gibi herhangi bir şekil şartına bağlı olmadan da gerçekleştirilebilir. E. Farklı cinsiyetten kişiler arasında yapılan evlenme teklifinin muhatap tarafından kabulü nişanlanma sayılır. Cevap A. Evlenilmek istenen kişi belirlendikten sonra ona temsilciyle yollanan evlenme teklifi hukuken geçersizdir. Nişanlanma, temsilci aracılığıyla yapılamayan şahsa sıkı sıkıya bağlı bir işlemdir. Bu nedenle evlenme teklifinin doğrudan ilgili kişi tarafından yapılması gerekir ve temsilci aracılığıyla yapılan teklif hukuken geçersizdir. Bu durumda A seçeneği doğrudur. Ancak sorunun yanlışı arıyor olması göz önüne alındığında sorunun kendisinde bir çelişki olabilir. on sekiz. Evlat edinme ve nafakaya ilişkin sonuçları hakkında aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Evlat edinene karşı nafaka yükümlülüğü altında olmayan kişilerden biri evlatlığın alt soyudur. B. Evlatlığın nafaka yükümlülüğü sadece kendisini evlat edinen kişilere karşıdır. C. Evlat edinenin yardım nafakası yükümlülüğü evlatlığın alt soyunu da kapsar. D. Evlat edinen ile evlatlık gerektiğinde birbirlerine yardım nafakası vermekle yükümlüdürler. E. Nafaka yükümlülüğünün söz konusu olmadığı durumlardan biri evlat edinenin evlatlıkları arasındadır. Cevap C. Evlat edinenin yardım nafakası yükümlülüğü evlatlığın alt soyunu da kapsar. Türk Medeni Kanunu'na göre evlat edinenin yardım nafakası yükümlülüğü evlatlığın alt soyunu değil, yalnızca evlatlığı kapsar. Evlatlık ile evlat edinen arasında soy bağı kurulsa da, evlat edinenin kendi soyundan gelenlerle ilgili yükümlülükleri evlatlığın alt soyuna doğrudan yansımaz.
on dokuz. Sosyal düzen kuralları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Din kuralları ilahi iradeye dayanan kurallardır. Bu kurallara uyulmamasının maddi bir müeyyidesi olmadığı için sosyal düzen kuralları içerisinde en kolay değişeni din kurallarıdır. B. Hukuk kuralları, diğer sosyal düzen kuralları gibi içerisinde yaşanılan toplumda düzeni sağlamaya yönelik olan kurallardır. Bu kuralların en önemli özelliği maddi müeyyideye bağlı olmasıdır. C. Ahlak kuralları içerisinde yaşanılan toplumda iyi ve kötü şeklinde oluşan değer yargılarına göre yapılması gereken ya da yapılmaması gereken davranışlara yönelik kurallar bütünüdür. D. Örf adet kuralları, toplumda ortaya çıkış zamanı bilinmeyecek kadar eski olup tekrarlana gelen ve bu sebeple toplumun bu kurallara uymayı zorunluluk olarak kabul ettiği kurallar şeklinde tanımlanabilir. E. Görgü kuralları yeme, içme, giyinme gibi insanın günlük yaşantısında uyması gereken kurallar ile bayram ve tören gibi topluluklarda uyması gereken kurallardan oluşur. Cevap A. Din kuralları ilahi iradeye dayanan kurallardır. Bu kurallara uyulmamasının maddi bir müeyyidesi olmadığı için sosyal düzen kuralları içerisinde en kolay değişeni din kurallarıdır. Din kuralları ilahi iradeye dayalıdır ve yaptırımları manevidir. Ancak bu onları en kolay değişen sosyal düzen kuralı yapmaz. Aksine genellikle oldukça dirençli ve değişmesi zor kurallardır. Bu nedenle A seçeneği yanlıştır. yirmi nokta bir. Akla uygun davranmak, kanunda tanımlanan şartlara uygun davranmak suretiyle gerçekleşir. iki. Akla uygun davranmamanın ilk sebebi, hem biyolojik hem de tabii bir sebep olan yaş küçüklüğüdür. üç. Akla uygun davranmak, yapılan davranışın sebep ve sonuçlarını doğru olarak kavrayarak buna uygun davranmayı ifade eder. Ayırt etme gücü ile ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangisi veya hangileri doğrudur? A. Yalnız bir. B. bir ve iki. C. iki ve üç. D. bir ve üç. E. Yalnız iki. Cevap C. iki ve üç. Ayırt etme gücü, bir kişinin yaptığı fiilin sebep ve sonuçlarını doğru olarak kavrayabilme yeteneğidir. İfade doğru. Ayırt etme gücünü etkileyen veya tamamen ortadan kaldıran ilk ve en temel sebeplerden biri, hem biyolojik hem de doğal bir sebep olan yaş küçüklüğüdür. İfade doğru. Akla uygun davranmak sadece kanuni şartlara uymak değil, aynı zamanda düşünsel bir süreçtir. İfade eksiktir. Lolonolo, ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo nokta com'u ziyaret edin. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.